Alttakine de bakıyorum.
Kanka bir alttaki bu arada tüm sosyal medyadaki herkesin şu an duyurmaya çalıştığı bir şey. Senin de bu konuda yani desteğini bekliyoruz.
Ha, biliyorum. Dur bir dakika açayım bunu. Hatta atayım. Abi bak ben bunları yani tabii ki de desteklerim, şey yaparım, bir şey oluyorsa olsun da ben bu tarz olayları yayında falan ya da izlediğim zaman çok etkileniyorum ben.
Evet, ben de hani evet sıkıntılı olduğu için ben de o yüzden şey dedim hani izleyip izlememek sana kalmış.
Onu söyleyeyim yani. Evet. Bu Çağla olayını gördüm ve Twitter'da gördüm zaten bunu. Az çok böyle bir baktım. Ve çok kötü bir olay yani. 15 yaşında mıydı? 14 yaşında bir kız. Kızı öldürmüş değil mi sevgilisi? Yanlış bilmiyorum ben olayı.
Evet.
Olay ne mi? Oğlum nasıl lan? Bilmiyorsunuz mu?
Ve ayrıyetten bir fenomenin de yani influencer'ın da kızı taciz ettiği, zorbaladığı şeyler falan da
Baya.
120 yerinden bıçaklanan Çağla cinayetinin tüm gerçeklerini biliyorum.
var.
Sen huzurlu uyu diye Çağla, bütün gerçekleri bugün açıklayacağım. Seni kimlerin taciz ettiğini, seni kimlerin zorbaladığını, ne tür zorluklardan geçtiğini herkes görecek. Ben Tarık Paşa. Başlayalım.
Olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle.
Her şey çok hızlı oluyor abi, yetişemiyoruz.
Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye.
15 yaşında 120 yerinden bıçaklanan Çağla hepinizin karşısına çıktı.
Ya kanka.
Biliyorum çünkü bütün ülke bu olayı konuşuyor ama haber kaynaklarında herhangi bir düzgün bilgi yok ki olmaması normal çünkü olaylar çok taze.
Oğlum nasıl böyle bir... Nasıl ya? 120 ne amına koyayım ya?
Ben de bu olayı gördüğümde videosunu yapıyordum. Fakat ertesi gün mail kutumu açtığımda olay hakkında bilgi vermek isteyen 3 kişi vardı. Bu 3 kişi Çağla'nın yakın arkadaşlarıydı. Bana iletişim adreslerini bıraktıkları için üçüne de ulaştım. Ha bu arada üçünden sadece Enes'in ismini vereceğim. O da kendi rızasıyla istiyor bunu. Diğerleri çok küçük çocuklar. Zaten Çağla'nın kendisi de küçük. Şimdi bu cinayet medyaya çok saçma sapan yansımış, gerçeklerinden bayağı bir alakasız. Şöyle yansımış. 15 yaşındaki kız çocuğu aynı yaştaki sevgilisiyle annesinden ayrı yaşayan babasını ziyarete gitti. Adam dışarı çıkıp iki çocuğu da evde yalnız bıraktı. Çocuk kızı 120 yerinden bıçaklayarak öldürdü. 15 yaşında kız ve sevgilisi mi? Aynı evde gece vakti yalnız mı? Ve babası tarafından mı yalnız bırakılıyor? Sizce de biraz ilginç değil mi? Hatta bu kızın bir YouTuber tarafından ve ünlü, popüler bir YouTuber tarafından zorbalığa uğradığını söylesem biraz daha garipleşiyor değil mi? Gerçekler de gün yüzüne çıkmak için vardır. Şimdi öğrendiğimiz kadarıyla Çağla FNAF dediğimiz oyunlarla ilgili bir kız. Hatta içeriklerini bile üretmiş. Bunu sakın unutmayın bu arada. Buna tekrar döneceğim. Haberlerde her ne kadar 15 yaşında deseler de ulaştığımız tüm bilgiler
Aa. Kim? Arkadaşlar bu arada şimdiden bir modlar abone modunu alın. Arkadaşlar sakin olun. Sıkıntı olaylar harbiden.
Biliyorum ne kadar hassas olduğumuzu da biliyoruz genel olarak bu konularda ama yani şey yapmayın. Sakin sadece. Rica ediyorum sizden.
Çağla'nın 14 yaşında
Çok kötü bir olay gerçekten. Yani 15 yaşındaki birini 120 yerinden bıçaklamak falan. Yani ben gerçekten ya bu ülkede artık şok oluyorum ya haberlere. Ya nasıl amına koyayım olabiliyor, anladın mı yani?
olduğunu gösteriyor. Şu an gördüğünüz mesaj Çağla'nın onu zorbalayan YouTuber'ın sunucusunda attığı bir mesaj. Bunu yazdığında muhtemelen 13 yaşındaydı. Çünkü tarihler onu gösteriyor. Çağla bu mesajında şarkı söylemeyi sevdiğini ve müzikten hoşlandığını söylemiş. Bu çok tanıdık değil mi?
Senin ellerindeyim, düşlerindeyim, gülüşlerindeyim.
Bu cinayete kurban giden masum Çağla'nın ta kendisi çünkü. Az önce maildeki çocuktan bahsetmiştim. Çocuk kızın cinayetten önce zorbalandığını, hatta tacize uğradığını söyledi. Kıza yaptıklarınızı ben teker teker anlatayım, ne dersin? Korkuyorsun değil mi? Korkacaksın. Bu Çağla'yı gece gündüz takip eden sapık, takıntılı, tacizci, bu mesajları yazarak taciz ettiği, tehdit ettiği, hatta zaman zaman şantaj yöntemlerine başvurduğu kişi Çağla.
Bu ne ya?
O zaman çık kardeşim, s**ke s**ke açıkla. Ama dur, ama dur, daha bitmedi. Kızın türlü türlü emekleriyle kurduğu sunucuyu sırf senin arkadaşına yüz vermediği için patlatan sen değil miydin? Bu kızı panelleyen siz değil miydiniz? Hadi sıkıyorsa yalan de.
Sunucu siliniyor. 3, 2, 1.
Böyle yavşak yavşak mesajları küçücük bir kıza o yaşta atmaya utanmadın mı? Ulan pedofili o çocukları. Küçücük kıza böyle mesajlar yazan birini sen nasıl savundun? Hatta ona yüz vermedi diye sunucusunu patlatıp onu tehdit etme yüzünü sen nasıl buldun? Bana güçlü kanıtlarla geldiler. Çık açıkla hadi yalan olduğunu. Açıkla da rahatlayalım pis herif. 3, 2, 1. Sen bunları iyi bilirsin. Ama bunu tersten yapalım. Birincisi küçücük çocuğu zorbaladınız. İkincisi taciz ettiniz. Üçüncüsü emekleriyle oynadınız. Neyse siz hesabınızı paşa paşa vereceksiniz. Cinayet olayına geri dönecek olursak. Yine öğrendiğimiz kadarıyla Çağla'nın annesiyle babası ayrı ve Çağla çok saf bir kız, yani kalbi çok temiz. Ben ve ekip arkadaşlarım toplamda bir 12-13 saat boyunca silinen hesaplarıyla birlikte Çağla'nın bütün mesajlarını okuduk. Bu yüzden Arda ve Mami'ye çok teşekkür ederim. Benim yanımda durdular, sonuna kadar araştırdılar ve bir sürü bilgi
Lan bu ülkeye ne oldu? Abi bu ülkeye yani o TikTok'ta böyle nasıl derler işte aa bunu çaldık, panel yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık diyen veletler türedi ve bunlara diğerleri de özenmeye başladı. Bunlara böyle havalı bir şey olduğunu falan düşünüyorlar işte. Öyle bir tayfa var.
Ya ben geçen hafta kendi pasaport fotoğrafımda fotoğrafımı gördüm ya. Kendi pasaportumdaki fotoğrafımı gördüm. Adamlar paylaşmışlar işte.
Öyle.
Ünlülerin, işte fenomenlerin vesaire vesaire.
buldular. Ve bilgilerden önce şunu gördük ki bu kız herkese güveniyor. Muhtemelen yaşının,
Ben diyorum yani bu arada arkadaşlar chatlere falan geldiğiniz zaman harbiden kendi nickinizle veya kendi isminize gelmeyin. Şu an çok kötü ortam.
Nick koyun baba. Yani en safe'i bu. Harbi sizde birisi uğraşmak istese de uğraşır yani. O yüzden bir şey konuşmadan önce de dikkat edin genel olarak. Çünkü çok değişik bir beyinsiz bir tayfa geri zekalı insanlar çok var şu sıralar ya. Vallahi dikkat edin yani.
Yaşadığı olayların ve ailesinin büyük bir etkisi var. Ve bu yüzden bir sürü erkekle konuşmuş. Evet, bu yaşlarında. Ve çoğuna da ne yazık ki güvenmiş. Bunlardan biri de Umut. Bu ismi unutmayın. Umut'la aynı okulda okuyorlar. Daha doğrusu aynı okulda okuyorlardı. Bu Umut ise çok da düzgün bir çocuk değil. Hatta annesi sorunlu olduğunu ve çocuktan da uzak durulması gerektiğini söylemiş. Hatta Çağla çevresine her zaman Umut'un onu ayrılmamak için tehdit ettiğini, ona hakaretler yardırdığını söylemiş. Yani Umut psikolojisi sağlam biri değil. Çağla'yı sürekli tehdit eden biri. Alın buyurun, bu çocuğun en başından beri Çağla'dan uzak tutulması gerekiyordu. Hatta durun, şunları da göstereyim sizlere. Çağla bu Utku'yla çıkarken çevresine onu rahatsız ettiğini, hatta cinsellik için kullanmaya çalıştığını, bu bayağı ileri bir seviye, hatta korkunç ve iğrenç. Kız bildiğin bu çocuktan rahatsız oluyor yani. Abi bu kız nasıl bu kadar yalnız kaldı, aklım hala almıyor. Ama bunlar da yetmiyor tabii. Şu mesaj zaten her şeyi anlatıyor. Çocuk öyle bir çocuk ki insanları döverim, öldürürüm tarzında kıza korkunç bir üstünlük sağlamış. Ve kız da bu durumdan bıktığından bahsetmiş tabii. Kimse bir şey yapmamış. Niye kimsesiz bıraktınız küçük bir kız çocuğunu? Hadi bunu anlattıkları kişiler küçük ve çocuk, bir şey yapamıyorlar. Hadi öğretmenleri de farkında değil de diyelim. Ya ailesi, onlara ne demeli? Yani anlayacağınız üzere Umut tam bir takıntılı ruh hastası. Kızla yaşadıklarını asla unutmamış. Sonra bir gün tekrardan Çağla'ya bir mesaj bırakıyor. Mesajın içeriklerini de yine arkadaşlarından öğrendik. Umut Artvin'e gideceğini ve bir daha da onu göremeyeceğini söyleyerek son bir kez buluşalım demiş. Çağla da tabii bunu hemen arkadaşlarına söylemiş çünkü Umut onu sürekli tehdit eden biri. Ve bir anda özür dileyip böyle bir şey demesi ne kadar garip değil mi? Enes, yani bana mail atan çocuklardan biri ve diğer çocuk. İsmini vermeyeceğim çünkü istemiyor. Çağla'yı kaç kez gitme bu çocuk tehlikeli diye uyarsalar da Çağla maalesef babasıyla konuşmuş. Maalesef diyorum çünkü babası çok yanlış bir karar veriyor. O mesajlar da burada. Gördüğünüz gibi Çağla babasına olayı anlatmış. Çocukla evde buluşacağım falan demiş ama babası annen eve almaz demiş. Hatta kapıdan bile o çocuğu içeri sokmaz demiş. Yani sonuç olarak benim evimde yapabilirsiniz tarzında bir konuşma dönüyor. Hatta çocuğu da sevdiğini söylüyor. Ya boşandıkları için kızını görmek için böyle bir şey yapıyor ya da cidden çocuğun nasıl biri olduğunu bilmiyor. Bilmiyor ki bu buluşmayı ayarlamış. Hem Çağla hem de babası çok iyi niyetli ve saf insanlar. Zaten sonda bu yüzden yaklaşıyor. Çağla o gün hissetti mi bilmiyorum. Yani buluşma gününden bahsediyorum. Şöyle bir şarkı yayınlamış. Şarkının adı Hikaye Kadar Anlamlı. Yolun Sonu. Evet, bildiğin yolun sonu koymuş. Zaten bu şarkıyı da çocukla buluşacakları için hazırlamış. Sözleri öyle gösteriyor. Çağla'nın şu videosunu hatırlıyorsunuz değil mi? Dikkatli bakınca elinde bir bileklik olduğunu ve bileklikte de Emir yazdığını görüyorsunuz. Annesi Çağla'yı Umut'tan ayrıldıktan sonra farklı bir okula yolluyor. Muhtemelen güvenlik için. O okulda da Emir diye biriyle konuşmuş. Bunu da bileklikten öğrenip çevresine sorunca gerçeklerle yüzleştik. Utku etrafta Emir'i arıyormuş ve Emir'le birlikte onu aldattığını düşünüyormuş. Yani ayrıldığını bile hala hazmedememiş. Tam bir ruh hastası. Aslında bu bileklik bütün olayları açıklıyor.
Ve o ana geldik artık arkadaşlar. Onca tehditten sonra neden özür dilediğini düşünemediler. Bir anda Artvin'e aniden taşınma kararını düşünemediler. Bu çocuğun nasıl biri olduğunu düşünemediler. Ve buluşmada artık babası çok zekice bir hamle yapıp ikisi birebir özel konuşsunlar diye evden ayrılıyor. Ve kapıyı kapattığı an Umut adlı çocuk mutfaktan aldığı bıçakla kızı 120 kez bıçaklayarak öldürüyor. Evet. Kusura bakmayın, bu olayları bana anlatan çocuk, yani araştırmayı yaparken birlikte sabahladığımız çocuk, bu kızdan son mesajı alan kişi ve bu kızdan hoşlanıyor. Yakında da açılmayı düşünüyordu. Düşünüyormuş daha doğrusu. Haber alamayınca da böyle mesajlar yazmış. Toparladım ben ya. Çocuğun dediğine göre Çağla her zaman müzikleri dinlensin istermiş. Bugün Çağla'nın son isteğini gerçekleştireceğiz. Hepinizi Çağla'nın şarkısının altına bekliyorum dostlarım. Yorumlarda görüşürüz o zaman.
İnanılmaz. Vallahi inanılmaz.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Oğlum çok kötü oldum lan.
Belki de zaman doldu.
Hapse atıldı mı çocuk bilmiyorum yani, o dediğim gibi ben atılmıştır büyük ihtimal.
Atılmıştır. Ben özel teşekkür etmek istiyorum bu arada.
Aha.
Kaygısız kalmadığın için teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Yo ya, bu tarz olaylarda dediğim gibi chat'i açabilirsiniz bu arada. Hani elimden geldiğince destek falan olmaya tabii ki de hani çalışıyorum ediyorum ama bu tarz olaylar beni çok etkiliyor. Hatta şu an tüylerim diken diken oldu şakasız ve çok üzücü bir olay gerçekten yani. Hani çok kötü. Vallahi çok kötü. Abi ben gerçekten yani oğlum kendim çok büyük bir yaşta değilim. 23 hani 24'üme gireceğim de ya ben 13-14 yaşımda ya da 15 yaşımda hadi diyelim, hadi belki 16-17 saymazsam ama böyle şeyler düşünemiyordum, edemiyordum oğlum. Bu ne oluyor amına koyayım ya yeni nesile?
Nasıl bir zihniyet ya.
Çok değişik amına koyayım. Vallahi billahi simit oynuyordum amına koyayım dışarıda ya ben.
Şöyle bir mesaj geldi. <clears throat> Kızın şarkısını da açabilirse süper olur.
Açayım.
Hayaliymiş senin yayınında <clears throat> şarkısını dinletmek. <clears throat> Moruk ben kötü oldum amına koyayım.
Ciddi misin?
Mikrofonu kapatıyorum.
Aa,
Zaten sikerim seni, beni ağlatacaksın şimdi ha.
oğlum gözüm doldu ananı sikeyim.
Atıyorum. Arkadaşlar buyurun. Biz de bir hani destek olalım yani, ne diyeyim. <laughs> Şu an bir şey diyemiyorum yani, ne diyeyim. Vallahi kilitlendim amına koyayım.
Sinirlerim bozuldu ya.
Geliyorum. Vallahi bir elimi yüzümü yıkayayım.